Nereden çıktı oğlum şimdi?
Ya oğlum ne demek nereden çıktı? Müşteriden çıktı. Yeşim'le ben de gaz verince patron fena tutuştu.
Ha, iyi de bana ne?
Abi ne demek bana ne? Orhan'ın burnunu sürtmek az şey mi? Adam üç gün sonra Ali ben ettim sen etme diye.
Vallahi şeyinden aşağı Kasımpaşa Bülent. Dönmem o şirkete bir daha ben. Ha, bekle bir dakika. Oğlum sen ne bir insansın ya? Ha? Anlamıyor musun?
Bu oğlanda bir hal var ama.
İşten çıkmış.
Aa, ne diyorsun?
Arkadaşıyla konuşurken duydum.
Mehmetcan'ın öyküsünü okuyunca dayanamadım anne. Vallahi gözüm hiçbir şey görmedi, atlayıp geldim.
İyi etmişsin kızım. Hasret giderirsin oğlucuğunla.
Özledim vallahi.
Böylece ben de senin sayende annen birazcık seninle ilgilenir de şöyle birkaç gün kafayı dinlerim.
<laughs> İstediğin kadar unutabilirim seni. Hiç zor olmaz. Ah, ah. Torunum burnumda tütüyor. O kadar özledim ki. Sinem, sen gittiğinden beri çocuk Urfalıların elinde rehin kaldı. Görmek ne mümkün. Çocuğun başına giydirmişler bir kasketi. Öyle dolaştırıyorlar yavrumu ortalıkta. Yürek dayanmaz o görüntüye, yürek.
Baba annemi arasana bir daha.
Oğlum daha demin aradık. Yoldalardı, geliyorlardır.
Şuncacık çocuğa da ana baba hasreti çektiriyorlar ya. Ne diyeyim ben?
Bakmayacaksan boylarına boslarına. Alacaksan odunu, basacaksan zopayı her ikisine de.
Ah, geliyorlar geliyorlar. Hadi baba çabuk gel.
Köpeklere ana olmasın.
Yap birer acı kahve içek.
Yapın. Oğlum.
Hayırdır baba?
Otur şöyle de konuşak biraz.
Olur konuşalım. Ama ne olur gene Sinem deme baba.
Ne diyeceğimi size mi soracağım?
Doğru, haklısın, kusura bakma.
Senin şu iş meselesi. İşi mi bıraktıysan?
Öyle gerekti.
Yani bir işi yok şimdi. İşsizsen.
Yani tam yok ama bulurum bir iş.
Bulma. İşmiş bulma. Böyle iyi. İşsiz kal. Hep böyle kal.
Nasıl anlamadım.
Evde oturmaktan canım sıkıldı. Kalk çıkak. Esma!
Ha, ne var?
Kahveler kalsın. Biz Ali ile biraz dışarı çıkacak.
Ay, hayırdır inşallah.
Hayırdır, hayır.
Ya anne ya.
Ay efendim. Tamam. <laughs> Baba şu çantayı al. Al. Hop. Ay.
Seni bırakmayacağım anneciğim.
Tamam.
Ben Rakun'um, bırakmayacağım.
Oo, tamam. Tamam.
Rakun, Rakun. Rakun'um ben. Ben bir maymunum.
Para, pul, mal, mülk. Binlerce dönüm arazi. Allah'a şükür hepsi var. Yani kaç bin baş sığır var bu Maho dahil. <laughs> Vallahi bilmiyorum. Bütün bunlar niye o? Niye? Sen el alemin ağız kokusunu çekesin diye. Yanımda mı götüreceğim bunları ben? Yani eninde sonunda her şey siyah kalmayacak.
O ne biçim söz baba? Allah gecinden versin. Ama ben sizin işlerden anlamam. O yüzden müsaade et, ben kendi işimi yapayım.
Başında patron varsa o iş kendi işi sayılmaz. İki çift lafa bakar. Ya apar topar atarlar seni ya sen basar gidersin. Neyse bir ajans mı? Ne? Kur kendi işini. Halasını kur. Ben arkaydayım. Babay arkayda.
Allah razı olsun baba. Arkamda olduğunu bilmek bile bana yetiyor. Sağ olasın.
Peki kendin ye, hadi bakalım.
Anne.
Bir tanem.
Ne zaman döneceksin?
Pazar akşamı.
Temelli döndün sanmıştım.
Okul işini ne yaptın sen kızım? Hı? O iş halloldu mu?
Ne okulu?